İnşallah.
İnşallah bundan sonra da çalışmalarınızda başarılar diliyorum ve sizden seçmenlerinize seslenmenizi istiyorum.
Yani şöyle, İlkadım merkez ilçeleri çiçeklendi. Ee, bizde şöyle bir eğitim verilmişti.
<laughs>
Kadının Türkiye'deki yeri diye hatırlamıyorsam sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde.
Hı hı.
Ee, evet, oradaki hocamız şöyle demişti.
Yasemin Yüce.
Türkiye'de en az kadın siyasetçinin olduğu ülkeler arasındayız biz Türkiye olarak.
Evet.
Bu çok acı bir şey. Yani e, gönül ister ki kadın her kademede güçlü olsun, her kademede var olsun. Kadın elin değdiği yer güzelleşir, e, daha böyle titiz olur, daha renklenir gibi geliyor bana.
Ortam da değişti.
Şimdi bizim e, partimizin e, aslında eksilerinden biri e, kadın e, mecliste en az kadın sayısı bizde.
Evet.
Yani genel başkanımız kadın olmasına rağmen ama e, genel başkanımız da bundan muzdarip ve daha çok artmasını istiyor.
Hı hı.
Çünkü kadın politikaları başkanlığı olduğum dönemde yaptığımız toplantıda şunu söyledi. Kadına verdiğimiz sorumlulukları, görevleri o kadar çalışarak ve hırsla yapıyorlar ki erkekler o kadar daha gevşek, daha rahat davranıyorlar.
Hı hı.
Kadınlar sorumluluklarının bilincinde ve çok daha çalışkanlar. O yüzden mümkün olduğunca kadınların olması daha çok vekil, daha çok yerel yönetimlerde olması gerektiğini özellikle bize söyledi. İnşallah öyle olmasını düşünüyorum. Çünkü yukarıdan aşağıya da gerçekten bizler onu sirayet etmiş haliyiz. Yani bir Türkiye'de ne kadar doğru bilmiyorum ama Türkiye'de bir de hani bizim gibi böyle dört tane merkez ilçenin kadın olduğu başka bir yer yok.
Hı hı.
Karadeniz kesin öyle de Türkiye'de öyle olduğu söyleniyor.
Ö- öyle yok yokmuş.
Evet.
Aha, evet öyle olduğunu söyledi.
Bu bizim için gerçekten gurur verici bir şey.